Azize Aslan Bey, çık dışarı.
Sen çıkmayacaksın Mahmut.
Ama ya Miran bir şey yaparsa?
Ne yaparsa yapsın, Reyyan'la Miran'ın canını benim canımın önünde tutacaksın. Anladın mı?
Anladım hanımım.
İşte geldim. Karşındayım Reyyan.
Karşımdasın. Ama karşımda olman seni cesur yapmıyor. Çünkü sen bir korkaksın Azize Hanım. Sen ölmüş evladının yasını bile kullanıp suçsuz, günahsız insanlardan hesap soran bir korkaksın.
Ben bilmiyordum.
Bak biz biliyoruz şimdi. Biz öğrendik, biz biliyoruz ama dokunmuyoruz sana, değil mi? Ama yine de hesap vereceksin. Yine de bize hesap vereceksin. Bize nasıl kıydın? Bana, sana emanet bir çocuğa. Babam, Azat sen nasıl kıydın, nasıl yaptın?
Çok pişman.
Ya ben senden pişmanlığını duymak istemiyorum. Bunca acımasızlığı nasıl yaptın onu bilmek istiyorum. Verecek cevabın yok değil mi? O zaman ben bildiğim kadarını diyeyim. Sen kendin için, bencilliğin için, kendi intikamın için bir çocuğu annesiz bıraktın. Nefretle büyüttün. Bizi harcadın sen, hayatlarımızı kararttın. Şimdi utanmadan karşıma geçmiş pişmanım diyorsun öyle mi? Var mı değeri pişmanlığının? Yok Azize Hanım, yok.
Reyyan
Ya biz öğrenmesek ne olacaktı? Sen bilmesen ne olacaktı? Hala canımızı yakmak için fırsat kolluyor olacaktın değil mi? Ama biz yine de masumduk.
ben de değiştim ben.
Sen değişmedin. Senin bildiklerin değişti. Sen hala aynı acımasız Azize Aslan Bey'sin. Belki bir zamanlar senin de sevmeyi bilen bir kalbin varmış. Bir ana yüreğin varmış. Ama sen onu bile öldürmüşsün.
Ben düzelteceğim.
Nasıl düzelteceksin?
Ben bir yolunu bulacağım. Ben bir yolunu bulacağım.
Öyle bir yol yok. Seni buraya çağırdım. Çünkü evladımın canını sana borçluyum. Sırf bunun için. Sırf onun hatırına senden bir bedel istemeyeceğim. Ben senin gibi olmayacağım Azize Hanım. Ama sen de bir daha karşımıza çıkmayacaksın. Bir daha ne yolumuzda ne de karşımızda durmayacaksın. Anladın mı? Durmayacaksın.
Reyyan bütün söyleyeceklerimi söyledi. Ama bir şey eksik kaldı. Onu da ben söyleyeyim. Sen bizim için artık yoksun. Ölüsün. Öyle de kalacaksın. Azize, Aslan Bey.
Ne olur bir fırsat ver. Düzeltmem için ne olur tek bir fırsat ver. Tek bir fırsat.
Kamyonlar kavun taşır ve ben boyuna onu düşünürdüm. Sonra alem değişiverdi. Ayrı su, ayrı hava, ayrı toprak. Anladım bu şehir başkadır. Herkes beni aldattı gitti. Yine kamyonlar kavun taşır fakat içimde şarkı bitti.
Tek bir şey de bari. Ha? Tek bir hece. Baba bile desen olur. Olur mu? Hadi bir şey söyle.
Sen de kız babasısın. Halden anlarsın. Mahur'a bir şey olursa ben yaşayamam.
Mesleğin ne senin?
Eski askerim ben.
Niye söylemiyorsun kardeşim?
Sormadan söylemek hamlıktır derler. 2 hafta sonrasına karışmam.
Tehlikeli biri değildir. Ondan korkmana gerek yok. Belki de korkmalısın, bilmiyorum.
Ne diyorsun kardeş sen?